Kardeşimize selam olsun. Herkesin hali farklıdır, fıtratı farklıdır. <clears throat> Allah'ın kendisine verdiği kabiliyetler farklıdır. Kiminin ezberi kuvvetlidir, kiminin kuvvetli değildir. Herkese farklı özellikler vermiş Allah. Kime ne özellik vermişse onu kullanması gerekir. Esma-ül Hüsna'yı nüzul sırasına göre ezberleyemeyebilir. Yapılması gereken şey nedir? Evet, biraz çaba gayret sarf etmesidir. Ya da başka türlü ezberler. Ama Allah'ın her bir ismini anlamaya çalışmamız gerekir. İsimleri üzerinde tefekkür etmeye çalışmamız gerekir. Nasıl tecelli ediyor? O isimle nasıl Rabbimiz bize muamele ediyor, kullarına muamele ediyor? Onu anlamaya çalışmak gerekir. Bu bir bütün zaten. Yani Allah'ın güzelliğidir o. Rabbimizi onun güzelliğinden tanımamız gerekir. Tanıyıp iman edebilmemiz gerekir çünkü. <clears throat> Israrla ne diyoruz? Rabbimizin güzelliğini görmemiz gerekir diyoruz. Rabbimizin güzelliğiyle güzel olmamız gerekir diyoruz. Ne yana dönersen dön, Rabbinin veçhi, güzelliği oradadır buyuruyordu. Bu güzelliği görmen lazım. Ve bu güzellik Allah'ın El Esmaül Hüsna'sının güzelliğidir. Eğer biri güzellikleri göremiyorsa, bu durumda bu Allah'ı görmüyor demektir. Rabbinin güzelliğini görmeyen Rabbini görmeyi istemiyor. Eğer böyle güzelliğe bakamıyorsak, Rabbimizin güzelliğini görmeye çalışmıyorsak, görüp onu zikretmiyor, onu tesbih etmiyor, ona hamd edemiyorsak, bu durumda Rabbimizi görmeye tahammül edemiyoruz. Biri güzellikleri görmeye tahammül etmiyorsa, o Rabbini görmeye tahammül etmiyor. İşte asıl sorunumuz buradadır zaten. Bakınca ne görüyoruz? Bakınca hata görüyoruz, kusur görüyoruz, eksik görüyoruz. Kendi hayatımıza bakınca ne diyoruz? İşler iyi değildir, sorunlar var, sıkıntılar var. Bunun yanında 1000 tane güzellik vardır. Niye o güzelliği görmüyorsun? Niye görüp Rabbine hamd etmiyorsun? Niye Rabbine şükretmiyorsun? Niye Rabbim kerimdir, bana şunu ikram etti, şöyle ikram etti, Rabbim bana şöyle yardım etti, Rabbim bana şöyle rahmetiyle muamele etti, Rabbim bana sevdiğini, beni sevdiğini şöyle tecelli edip gösterdi. Niye demiyorsun? Niye diyemiyorsun? Sen Rabbini görmeye tahammül edemiyor musun? Rabbinin güzelliğini görmen gerekmiyor mu? Eğer biri şikayetçi ise, hayatından şikayetçi ise, bu Allah'tan şikayetçidir. Biri Allah'ın kullarından şikayetçi ise, bu Allah'tan şikayetçidir. Her şey yerli yerindedir ve bu alem imtihan yeridir.
Bununla beraber her birimizi imtihana tabi tutuyor. Hadi, hadi beni gör. Hadi bana şehadet et. Hadi ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur de. Bana şahit ol. Şehadet alemi burası. Senin her an Rabbine şahit olman lazım. Neyine şahit olacaksın? Rabbinin güzelliğine. Onun için Rabbinin güzelliğini görmeyen, Rabbinin güzelliğine şahit olmayanlar hep şikayetçidir. Hep Allah'ı kullarına şikayet ediyor. Allah'ı şeytana şikayet ediyor. Onun için güzellikleri görmüyor. Yani neyi görmüyor? El Esmaül Hüsna'sını görmüyor. El Ef'alül Hüsna'sını görmüyor. Allah'ın güzel işlerini görmüyor. Muamelesini görmüyor. Takdirini, emrini, hükmünü görmüyor. İman bu değildir. Ne kadar şikayet ettin, o kadar Allah'tan uzaklaştın. O kadar küfrün çoğaldı. O kadar Allah ile arana perde koydun. Ne kadar Allah'ın güzelliklerini gördün, o kadar iman ettin. O kadar hamd ettin, Rabbini övdün. O kadar Rabbine yaklaştın. Rabbine şehadet edenler ve Rabbine şehadet etmeyenler, şahit olmaya tenezzül etmeyenler, şahit olmayı kabul edemeyenler, ben onu görmek istemiyorum diyenler, güzelliği görmeyenler, Rabbine şükretmeyenler, hamd etmeyenler, tesbih etmeyenler, tekbir etmeyenler, Rabbini görmek istemeyenlerdir. Bununla beraber Rabbinin her türlü nimetine, ikramına karşı nankörlük yapanlardır. Allah nankörleri sevmez dedi. Bir nimeti görmezsen, yani onun güzelliğini görmezsen nasıl şükredeceksin? Şükürsüz biri olursun, yetmez. Nankör biri olursun, o da yetmez. Allah'tan şikayetçi olan biri olursun. Rabbini şikayet ediyorsun. Rabbinin, Allah'ın ne kadar yanlış yaptığını söylemiş oluyorsun. Ben onun işini beğenmiyorum demiş oluyorsun. Bana şöyle vermedi,